Balık sezonu açıldı. Ağlara bakılırsa bu kış bol bol balık tüketeceğiz. Özellikle de hamsi. Hamsi denilince de akla ilk tavası gelir ama onlarca lezzeti var Karadeniz'de. Birkaçının tarifini vereceğiz şimdi. Ustamız kırk beş dakika içinde beş hamsi yemeği yaptı. Samsun muhabirimiz Serdar İpek de tattı.
Kendi küçük lezzeti büyük olan hamsinin birçok yemek çeşidi var. Bugün o eşsiz lezzetlerden beş çeşidini yapacak ustamız. Cemal ustam, hangi yemekleri yapacağız?
Sebzeli hamsi yapacağız. Hamsili mısır ekmeği yapacağız. Hamsili kaygana yapacağız. Hamsili pilav, bir de çıtlamasını yapacağız.
Hadi yapalım ustam o zaman.
Peki yapalım. Öncelikle hamsili pilav malzemeleri hamsi, pirinç, maydanoz, taze nane, tuz, karabiber, kuru nane, yeni bahar ve soğan.
Bu soğanı kavuracağız iyice ölene kadar. Soğanımız kavrulduktan sonra pirincimizi ilave ediyoruz. Damaklarınız çatlayacak lezzetten.
Hamsili pilavımız şu anda görüyorsunuz ocağın üzerinde pişmeye başladı. Şimdi ben onun kapağını kapatacağım ve suyu çekene kadar burada bekleyeceğim. Sıra geldi hamsi çıtlama yemeğini yapmaya. Bunun malzemeleri neler ustam?
Tereyağı, zeytinyağı, defne yaprağı ve limon kullanacağız. Biraz da tuz ilavesi yapacağız. Kılçıklarını aldığımız hamsilerimizi birbirine yapıştırıp bir nevi hamsi, hamsi kuşu gibi kiremitimize diziyoruz.
Son olarak da
Zeytinyağı ilavesi yapıyoruz. Fırına verip bir beş dakika pişireceğiz. Üstü kızarana kadar. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz.
sadece beş dakika.
beş dakika yeterli.
Çok ilginç. Çıtlamamız sadece fırında toplam beş dakika pişecek.
Hamsili pilav ve hamsi çıtlama hazır. Sıra geldi hamsili mısır ekmeğine.
Malzemelerimiz neler ustam?
Öncelikle kavrulmuş mısır unumuz var. Bir kapta aldık. Ayıkladığımız iç hamsi. İçine katıyoruz. Çeşitli sebzelerimizden bir tutam dereotu, taze nane, maydanoz ve ince kıyılmış soğanımız var. Sonrasında yeterince kadar tuzumuzu atıyoruz. Yiyebileceği kadar suyla ekmek hamuru kıvamına getirip
Sonrası yoğurma ve kıvamını tutturma. Tavada tereyağında beş dakika kızartılınca hamsili mısır ekmeği de tamam.
Sıra sebzeli hamsi yemeği yapmaya geldi. Bunun malzemeleri neler ustam?
Her zaman olduğu gibi tereyağımız olmazsa olmazlardan bir tanesi. Tereyağımızı koyuyoruz. Bir çorba kaşığı. Biraz zeytinyağı ilavesi yapıyoruz. Ondan sonra malzemelerimizi atmaya başlıyoruz.
İşte o malzemeler: havuç, patates, soğan, nane, dereotu, maydanoz, domates, buğday unu ve kuşbaşı doğranmış hamsi.
Sebzeli hamsiyi yapmak biraz zor Fakat bir o kadar daha lezzetli olur.
Hamsi tavayla buluştu.
Şu anda sırayla yeşilliklerimizi vereceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber ilavesi yapıyoruz. Biraz tuz ilavesi yapıp yine bir tatlı kaşığı kadar yeni bahar ilavesi yapıyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. İki kaşık buğday unu ilave ediyoruz. Ondan sonra iyice pişmesini bekleyeceğiz.
Sebzeli hamsi de sofraya koyulmaya hazır ve efsanevi kaygana.
Yumurtamız var, mısır unumuz ve buğday unumuz var. Çırptıktan sonra diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Hamsimizi, dereotumuzu, taze nanemizi ve maydanozumuzu ilave ettikten sonra tavaya alacağız.
Meşhur kaygana şu anda tavayla buluştu. Ustamız dibi tutmasın diye kayganayı sürekli tavada çeviriyor, öyle mi usta?
Evet, yanmasın diye tavayı devamlı sallıyoruz.
Oh oh. Harikulade görünüyor. Hamsi, ızgara, kaygana, çıtlama, hamsili pilav, hamsili pilav ve hamsili mısır ekmeği. Hepsi muhteşem.